Lamborghini. Bu isim zihnimizde hız, güç, prestij ve lüks kelimelerinin harika bir karışımını canlandırıyor. İtalyan otomotiv devi Lamborghini uzun yıllardır dünyanın en nefes kesici otomobillerini üretiyor. Peki Lamborghini gibi dev bir spor otomobil markası neden motor sporlarının zirvesinde yer almıyor diye hiç düşündünüz mü? Başka bir İtalyan dev, aynı zamanda Lamborghini'nin de en büyük rakibi olan Ferrari, Formula 1'in en bilinen takımı iken Lamborghini bu arenada neden sahne almıyor? Bu videoda bu sorunun cevaplarına ve Lamborghini'nin kısa süren Formula 1 macerasına hep birlikte bakacağız. Öncelikle Lamborghini'nin tarihine özet olarak bir bakalım. Şu an dünyanın en gözde spor araçlarını üreten Lamborghini, Ferruccio Lamborghini tarafından kuruldu ve beklenenin aksine aslında ilk olarak traktör üretimiyle başlamıştı. Ancak Ferruccio Lamborghini aynı zamanda büyük bir spor otomobil hayranıydı. Bir mühendis olan Lamborghini kendine aldığı araçları modifiye etmeyi de seviyordu. Aldığı Fiat Topolino otomobilini 500 cc'den 750 cc'ye çıkarmıştı. Traktör üretiminde başarılı olduktan sonra kendisine sonunda bir Ferrari 250 GT satın aldı. Zamanla garajına 3 farklı Ferrari daha eklemişti. Kullandığı Ferrari araçlarında debriyaj sorunu olduğunu keşfetti. Birkaç sefer tamire vermesine rağmen sorundan kurtulamadı ve en sonunda aracını Maranello'ya, Ferrari fabrikasına götürmeye karar verdi. Burada Enzo Ferrari ile görüşen Lamborghini araçta ciddi bir debriyaj sorunu olduğunu söyledi ve kendi ürettiği çözüm önerilerini sundu. Enzo Ferrari bu önerileri ciddiye almadı ve Lamborghini'ye "Ferruccio, sen traktör üretiyorsun ve Ferrari gibi bir markayı eleştiremezsin" diyerek onunla alay etti. Bunun üzerine Ferruccio Lamborghini'nin gözünü adeta hırs bürüdü. Ferrari'den daha iyi iş çıkarabileceğine inanıyordu. Aracı alıp döndükten sonra kendi traktörlerindeki debriyaj sistemiyle Ferrari'nin sistemini karşılaştırdı ve aynı sistemi kullandıklarını fark etti. Ancak bu sistem bir traktör için yeterli olsa da Lamborghini'ye göre bir spor araç için yeterli değildi. Kendi yöntemlerini kullanarak debriyaj sistemini geliştirdi ve yaşadığı sorunu çözmeyi başardı. Ancak bununla yetinmeyecekti. Enzo Ferrari'nin kendisine söylediği "sen bir traktörcüsün" sözünü unutmamıştı ve gözünü daha tepeye dikti. Ferrari ile çarpışmak isteyen Lamborghini bunun üzerine günümüzde bildiğimiz şirketi, Automobile Lamborghini şirketini kurdu ve ilk Lamborghini modeli olan 350 GT'yi çıkardı. Araç gerçekten de Ferrari ile boy ölçüşebilecek bir modeldi. Daha hızlı ve daha konforlu olmasıyla büyük ilgi topladı. Lamborghini 350 GT'nin ardından Miura, Countach ve Diablo gibi ikonik modeller üretmeye devam etti. Her biri sıra dışı tasarımları ve güçlü motorlarıyla adından söz ettirdi. Miura, Lamborghini'nin ilk V12 motorlu modeliydi ve aynı zamanda dünyanın ilk süper spor otomobili olarak kabul edildi. Countach ise keskin hatları ve açısal tasarımıyla adeta bir uzay gemisini andırıyordu. Diablo ise 1990'ların en hızlı ve en güçlü araçlarından biriydi. Ferruccio Lamborghini Enzo Ferrari'ye yanıldığını kanıtlamış ve Ferrari'nin en büyük rakibi olmayı başarmıştı. Peki harika otomobiller üreterek Ferrari ile rekabet eden Lamborghini bu rekabeti Formula 1'e neden taşımadı? Aslında bunu bir dönem denedi.
Nisan 1987'de Amerikalı dev Chrysler Lamborghini'yi satın aldı ve markaya 50 milyon dolar yatırım yaptı. Amaçları Lamborghini'yi motor sporlarına sokmaktı. Bu amaçla da Lamborghini Engineering adında özel bir departman kurdular. Bu ekibin görevi F1 takımlarına motor sağlamaktı. Yani planlarında bir fabrika takımı olmak yoktu. Motor tedarikçiliği yapacaklardı. Bir miktar ek yatırımın ardından 3,5 litrelik V12 motorların gür sesi 1989'da Formula 1 pistlerinde yankılanmaya başladı ve Tim Larrousse'un otomobillerine güç verdi. Larrousse'un LC89 modeli Lamborghini'nin ilk motor tedarikçisi yılında en iyi sonuç olarak 6. sırayı elde etti. Lamborghini'nin 1989'daki ilk çıkışı dikkat çekti ve 1990'da birden fazla takım İtalyan üreticiyle anlaşma yapmak için görüşmeler yaptı. Fakat sadece Lotus takımıyla anlaşıldı. Lotus Lamborghini ortaklığı kısa sürdü ve sadece bir yıl devam etti. En iyi sonuçları Macaristan Grand Prix'de elde ettikleri 5. sıra oldu. Bu arada yine Lamborghini motorlu daha az deneyimli Larrousse ekibi ilerleme kaydediyordu. Sezonun sondan bir önceki yarışı olan Japonya'da sürücüleri Aguri Suzuki 3. olarak podyuma çıktı. Bu başarı Suzuki'yi kendi evindeki yarışta podyuma çıkan ilk Japon sürücü yaptı. 1991'de Larrousse Ford Cosworth motorlarına geçince Lamborghini Team Ligier'le ortaklık kurmaya karar verdi. Aynı zamanda Glass F1 adında kendi takımlarını da kurmaya karar verdiler. Fakat tam sezondan önce ana yatırımcıları onları terk etti. Geriye bir araç ve bir motor kalan Lamborghini takımlarını kendileri finanse etmek zorunda kaldı. Bu da Lamborghini için oldukça zor bir durumdu. Takıma Modena F1 ismini vermek istediler. Kendi isimleriyle yarışmaktan çekinmelerinin sebebi fazla iddialı olamayacaklarını bildikleri için markaya zarar vermekten endişelenmeleriydi. Ancak herkes o aracın bir Lamborghini olduğunu biliyordu ve Lambo ismiyle anılmaya başlandı. Lambo 291 model araçları hafifçe eğimli radyatör ve üst hava girişi gibi yıllar sonra popüler olacak tasarım öğeleri içeriyordu. Sezonun ilk yarışında 7. sırayı alarak en iyi sonuçlarını elde ettiler fakat sonraki birçok yarışta elemeleri geçemediler. Lamborghini daha fazla finansal yatırım yapmayı reddedince Modena, diğer bir deyişle Lambo F1 takımı tarihin tozlu sayfalarında kayboldu. Lambo 291'de Lamborghini tarafından tasarlanan ve üretilen tek Formula 1 aracı oldu. 1992'ye kadar Lamborghini Formula 1'den tamamen çekilmeye hevesliydi. Fakat Minardi ve Larrousse'la olan motor tedarik sözleşmeleri onları bu sporda tutmaya devam etti. Lamborghini motoru Minardi ve Larrousse'a 1992 sezonunda 6. sıra olan en iyi derecelerini kazandırdı. 1993 sezonundan önce Minardi Ford motorlarına geçmeye karar verdi. McLaren Lamborghini tarafından özel olarak tasarlanmış yeni, gelişmiş ve hafif bir motoru test etti. McLaren'ın efsanevi pilotu Ayrton Senna motorun performansından oldukça etkilenmişti. McLaren'ın önceki Ford motoruna kıyasla tam bir saniye daha hızlıydı ve takım patronu Ron Dennis'i bu motoru kullanmaya ikna etmeye çalıştı. Fakat Ron Dennis bunu reddetti ve McLaren bunun yerine Peugeot motorlarını seçti ki bu büyük bir hata oldu. Senna bunu Ron Dennis'in en büyük hatası olarak değerlendirdi. 1993'te Larrousse, Lamborghini motoru kullanan tek takım olarak kaldı ve 5. sıra olan en iyi dereceyle toplamda yalnızca 3 puan alabildi. 1994'te Larrousse da Ford motorlarına geçti ve bu sayede Lamborghini sonunda Formula 1'den ayrılma imkanı buldu. O zamandan bu yana İtalyan üretici bu sporda hiç yer almadı.
Lamborghini'nin kısa süren Formula 1 macerası işte bu. Peki böylesine bir otomotiv devi Formula 1'de neden başarıyı yakalayamadı? Öncelikle Lamborghini her ne kadar devasa bir şirket olsa da Formula 1'e ayrılması gereken bütçe kendilerini aşıyordu ve açıkçası şirket olarak Formula 1'e fazla odaklanmış durumda değillerdi. Takımların Formula 1'e girmesinin en büyük sebebi reklam yapmak. Lamborghini bu arenada başarılı olmadığı sürece yaptıkları reklam onları kötü etkileyecekti. Özellikle Ferrari'nin karşısında. Başarılı olmak için de daha fazla yatırım yapmak ve bütçeyi zorlamak gerekiyordu. Lamborghini bu senaryoyu mantıklı bulmadı ve bulabildiği ilk fırsatta spordan çekildi. Hiçbir zaman yarış arenalarında Ferrari kadar büyük bir tutkusu bulunmadı. Bu da şirketin bu alana yatırım yapmasını engelleyen faktörlerden biriydi. Hedefleri daha farklıydı. Yarış dünyasından ziyade gündelik yaşamda kullanılabilecek hem konforlu hem de hızlı araçlar üretmeye odaklanmış bir şirketseniz Formula 1 gibi devasa bütçelerin ve ekonominin döndüğü bir sporda barınmak pek de mantıklı bir tercih olmuyor. Şirket kültürünün de bunda çok büyük etkisi var. Ayrıca Lamborghini'nin ciddi bir tecrübe eksikliği vardı. Rakipleri McLaren ve Ferrari gibi firmaların aksine kendileri yarış alanında tecrübeli ve köklü değillerdi. İşte bu sebeplerden ve sporda bulunduğu yıllardaki başarısızlığından dolayı Lamborghini Formula 1'de çok kısa bir dönem kaldı ve çekildi. Peki ilerleyen yıllarda bu İtalyan devini tekrar görür müyüz? Açıkçası pek sanmıyorum. Bunun en büyük sebebi az önce anlattığım şirketin yönetim anlayışı ve diğer öncelikleri. Ancak başka bir büyük etkense Lamborghini'yi Volkswagen grubun satın alması. Volkswagen grubun bir diğer üyesi ise Audi. Bildiğiniz gibi Audi 2026 yılında gridde olacak. Çatı şirket olan Volkswagen bir diğer üyesini bu arenaya sokmak istemeyecektir. Bu kendilerine hem başka bir rakip çıkarmak, hem iki markanın da marka değerini korumaya çalışmak, hem de ekstra bütçe ayırmak anlamına geliyor ki bu da hiç mantıklı bir tercih olmayacaktır. Bu gibi sebeplerden dolayı Lamborghini'yi Formula 1 pistlerinde görme ihtimalimizin oldukça düşük olduğunu söyleyebiliriz. Ne kadar büyük bir firma olursanız olun, Formula 1 içinde barınması en zor sporların başında geliyor. Lamborghini'nin bu kısa süren hikayesi bu sonucu bize çok net bir şekilde gösteriyor. Peki siz bu lüks ve hızlı üreticiyi günün birinde yeniden pistte görmek ister miydiniz? Fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.